Selamun aleyküm.
Aleyküm selam abi. Gözümüz abi.
Kuvatlı olsun, necəsən?
Başa barabarsan abi. Gözümüz ağrırsan.
Eysən.
Sağ olasın. Çok teşekkür ederim senden abi geldik bura.
Tanıyaq səni.
Day, Day Nazım.
Dayı Nazım, necəsən?
Bəli.
Neçə yaşındasan?
Ben e, elli altı yaşındayım.
əlli altı yaşındasın.
Bəli.
Niyə etsən burada?
Ben burada harasam. Ayda elli bin lira ver mənə.
Ha, güzel.
E, ayda elli bin.
Nədir bura, nədir özü?
Bura xandı. Arabana malı icar ederler.
Çoxdandan burada işləsən Nazım.
Bəli abi. Bəli.
Neçə il olur?
Vallahi bir üç yıl oldu buradayım abi.
Oruçsan, oruc da.
Orucam vallahi. Hastayım da orucam da.
Allah kabul etsin inşallah.
Sağ olasın ecmaîn.
Nədir xəstəlik?
Benim sarağım var.
Huyu var.
Bəli.
Çoxdandan yəni var.
Bu uşaqlıqdan. Yani ben abiye diyeyim, geçten de çıxarttılar məni, o vaxt Şərhəbildən də çıxarttılar. Yani askerlik etmedim.
Alsan ilaç şey.
İlacım var abi, bu da abi bak. Bu da ilacım.
Güzel.
Üç ayda bir de giderim Bağdat'a doktora. Özün gittim bundan bir on gün evvel gittim. Ben tahvil ettim müsteşfaya. Daxil müsteşfe cümle hasabiye. Bu da o rakam da yanımdadır abi.
Yani olanda sen de ne hissedesən?
Düşerim abi. Düşerim özümde kalmam. Bir saat, bir buçuk saat sonra özüme gelirim.
Geçmiş olsun inşallah. Allah şifayı xeyir verir sana.
Sağ olasın.
Başka işi var yani bu haram.
Başka iş edebilmem abi vallahi.
Sen asıl da buralısın bu mahalle.
Ben aslında buralıyım böyle. Ben çoktan hani burada çöp ağacım kestirim bu mıntıkada.
Yani burada ne neden olup sen dünyaya gelipsen.
Bəli, burada ne neden olmuşam abi.
Haydi burada kimler var böyle meşhur şahsiyetler kim idi bu mahallede?
Küler Azacili. Allah Ali abi, abi o oldu.
Kim yani Reşit Güler Azar?
Yadıma geldi.
Büyük sanatçımız Reşit Güler Azar.
Bəli, böyük sanatçımız ha. Yadıma geldi, oturdum. Geçerdim uşağı yadıma salam vererdim özüne selamlaşırdım.
Haydi. Dur Usta Nazım. Ben şimdi bir soru sorayım senden. Bilse bir caize veririm sana.
Ha.
Bu mantıkada çok büyük iki şair, üç şair var. Böyle meşhurdular şairlerden.
Ha.
Böyle dünya çapında, Türk dünyası çapında meşhur şairler. Kimdiler bilirsen?
Vallahi abi. İcri dedeyle şeydi abi, abiye diyeyim.
Hicri'de.
E, bəli.
Bir de Hıdır Lütfi var.
Bize
Evet, tamam.
Sağ olasın. Kazandı bizimden. Buyurun, bu da elli bin dinar.
Memnunum abi. Vallahi
E, daha yani başka şeylerden konuş. Günde neçede gelsen, neçede gidesen, ne zaman gidersen, iftarı şey desen.
vallahi sabah vallahi ben gelem aynı saat böyle sekiz buçukta sekizde gelem. Bana özleri de yardımcı olublar abi diyeyim.
Ha.
Yani kusur koymayıp bana xan sahabe.
Kimdi Xan Sahabi?
Aydın ağadı.
Aydın Ağa Gedik.
Hə, bəli, başa barabardı.
İndi Ramazan'da təsir edər sənə orucluq, yani yoksa daha istirahatsən.
Vallahi indi sıhhatem hamdolsun. Hamdolsun.
İftardan ancaq əvvəl əl çəkəsən işdən.
Böyle bir, bir saat evvel.
Bir saat əvvəl.
Bəli.
İftar edəndə o nə dua edəsən müsəlmanlar?
Vallahi dua ederim özel Müslümanlar için. Bundan başka neyimiz var daha duadan başka? Abi.
Yəni nə kimin dua edəsən?
Dua ederim işte ey insan Allah bu dünyayı saklasın beşabı insanları. Allah saklasın beşabı bizim bu şeyler bizim için abiye diyeyim.
Tamam. Sağ olasın, teşekkür ederim. İndi e, bu sokakın adı Gediklər Sokakıdır.
Bəli abi, bəli.
Peki bunun etrafını saymayım için hatta ikinci caize verim sana.
Bunlar e, bizim bir abiye diyeyim o yan çay mahallesidir. Çay mahallesi, pambıkçılar abiye diyeyim. Pambıkçılardı. Bu şeyin eviydi bu adına adı. Affedersin. Ne gelsin şeytan. Nureddin Hamid'in evi. Nenesi yadıma gelirdi burada ekmek yapardı şeyde.
Evet.
Takaltı abi.
Bu ansa mahalle nerede?
Ens, Ense mahalle çay mahallesi. Ense mahallemiz oturduğumuz ensemiz çay mahallesi abi.
Ve bu caddenin adı nerede?
Bu işarı Selahaddin'di.
Hara gider bu caddenin sonu?
Bu sonu gider şeye diş doktoru yanına.
Haydi neçə cami var burada bu caddesinde?
Bu cami bir beş altı tane var burada.
İki tanesini say hatta bir caize verim sana.
Vallahi
Cami neçə cami var burada? Camiler bilmirsən adını.
vallahi bilmiyorum abi.
Bu İlyas Cami dagi.
Bali İlyas Cami affedersin.
Biraz o tarafın o Kayseri yanında nerede?
Şey şeydi. Demirçiler şey derler ne Vallahi
Mineral Cami.
Mineral Cami abi.
Tamam, ikinci caizeni de size. Sağ olasın, teşekkür.
Memnunum abi. Allah razı olsun.
Ne diyeceğim var?
Vallahi memnunum senden abi. Çok memnunum. Aynı mana aradı. Boş koymadı. Memnunum sizden, hepinizden, çalışanlardan, şeyden.
Başımdan göz. Başımdan gözümden sağ olasın.